Haberleri duyduğum zaman ancak mutlu olurum. Yani buradan ayrıldıktan sonra da e, ben hemşehrilerimle beraber onların yine bir talepleri, bir istekleri, herhangi bir ihtiyaçları olduğu zaman benim üzerime düşen bir şey olursa nerede, ne zaman olursa olsun her zaman hem gönlümüz hem kapımız hem telefonlarımız her zaman için açık olacaktır. Yani biz insanız sonuçta. Her ne kadar bugün bu bayrak değişimi üzerine buradan ayrılsak bile insanın gönlü, yüreği hep böyle işte belli bir süre hayat yaşadığı insanlarla birlikte oluyor ki yaşamımızın belli bir kısmı burada geçti. E zaten şöyle bir yapımız yok. Yani böyle hani insanlar aman bana ne falan diyecek bir halimiz yok. Dolayısıyla yapımız ee, dediğim gibi yani ben buradaki bir vatandaşımızın en küçük bir acısını e, gönlünün sonuna kadar hisseden bir insanımdır. Her yerde de öyle olur, onu söyleyeyim. Ben sizlere teşekkür ediyorum, onu söyleyeyim. Allah razı olsun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin.
Siz de vicdanen görev yapan insanlarsınız. Siz de vicdanınızda tartarak görev yapan insanlarsınız. Yani insan yüreğinin bir parçası kalıyor, onu söyleyeyim hani. Ee, o yüzden Allah hepinizden razı olsun. Tüm Düzceli hemşerilerime de tekrar dediğim gibi selamlarımı, hürmetlerimi, saygılarımı iletiyorum. Onların hep iyi haberlerini duymak istiyorum. Ee, yani bundan sonra Düzce benim için hep yüreğimin köşesinde kalacaktır arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun. Sağ olun.
<clears throat> Yani biz e, bu süre içerisinde hakikaten e, iyi yanlarla e, Düzce'den, bizim en azından bizim için e, ayrılıyorsunuz. Özellikle de bu prefabrike e, e, konusunda hakikaten bir ilke imza attınız. E, varsa birileri özel hakkınız geçtiyse bizden yana helal olsun.
Benden taraf zaten herhalde, onu söyleyeyim.
E, ama merak ettiğim bir şey var. Düzce'den ayrılırken böyle hiç unutamadığınız kuşkusuz bir sürü vardır da bir tanesini mikrofonlara söylerseniz Düzcelilerle paylaşalım.
Ya şunu söyleyeyim, tabii insanın hani Düzce'de hem iyi günü başlarken biliyorsunuz, başlarken selle başladım. Gölyaka'da.
Evet.
İlk geldiğim gündü. Ee, bir işte hemen dediler ki bir açıklama yaptım.
Evet.
İşte Düzce hizmet, hatta maskeyle açıklama yaptık değil mi?
Evet.
Maskeyle açıklama yaptık.
Evet.
Ondan sonra peşine bir yarım saat geçmedi dediler ki efendim şeyde e, Gölyaka'da e, sel var, aşırı yağış var.
Evet.
Oraya gittik çizmeyle beraber. Gene maskeyle beraber. Ondan sonra böyle bir işte hızlı bir şekilde göreve başladık. Ee, yani dediğim gibi böyle iyi günlerimizin, İşte zor günlerimizin, mesela deprem gecesi bizim işte yirmi altı yok yirmi kaç Kasım yirmi yirmi üç
yirmi üç Kasım.
yirmi üç Kasım.
Kasım yirmi üç yirmi ya yirmi altı yirmi üç Kasım'daki deprem gecesi mesela. Ee, mesela endişe ettim. Neden endişe ettim? Ya konutta ciddi bir sarsıntıyla uyanınca dedim Allah'ım inşallah hani şehirde çok büyük bir şey olmamıştır diye.
Şehirde bir şey yok.
Hatta o zamanki e, Sayın Bakan'a da dedim ki efendim yani çok ciddi bir deprem oldu. Bakan Bey dedi ki altı nokta dokuz, hemen tabii şeye çıktım. Hemen e, AFAD'da arkadaşlarla beraber buluştuk.
Sahaya çıktınız.
Hızlı bir şekilde işte sahadaki durumu öğrenmek için gelen çağrıları, talepleri, ondan sonra muhtarlarımızla iletişime geçerek ne var ne yok diye. Ee, Allah'a dedim hamdolsun ki o gün ya bir tane can kaybımız olmadı. Ama bunun yanında yani çok üzüldüğümüz günler oldu. İşte e, bir, bir canımızı kaybettiğimiz zaman e, yüreğimizin yandığı zamanlar oldu. Acısı da tatlısı onu söyleyeyim. Yani e, birçok şeyimiz oldu. E, ya şunu söyleyeyim, ben tabii böyle e, olayların içerisinde hani şu şöyledir bu böyledir demek çok e, bir şey değil ama yani ben dediğim gibi bak baştan söylüyorum. Ben gönlümü burada bırakıyorum yani gönlümün bir parçası burada kalıyor, onu söyleyeyim. Yani bundan sonra e, diğer tarafını da öbür tarafa götürüyoruz. İnşallah orada oradaki vatandaşlarımıza da e, en iyi şekilde hizmet, bak, hizmet ederiz ama şunu da söylemek istiyorum. Yani mutlaka eksiğimiz, aksağımız olmuştur. Yani bundan dolayı herkes hakkını helal etsin. Yani dört, dört dörtlük müyüz? Mümkün değil. Ama iyi niyetli bir şekilde görevimizi yapmak gayreti içerisindeyiz, onu söyleyeyim. Yani bu bizim